Ezgi Mola 29 Mart 1983 tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Sırasıyla Hasan Ali Yücel İlkokulu, Turhan ve Mediha Tansel İlkokulu, Kadir Rezan Has Ortaokulu ve Halit Armay Lisesi'nde eğitimini tamamlamasının ardından 2000 yılında Akademi İstanbul'da oyunculuk eğitimi aldı. Genç yaşlarda oyunculuğa meraklı olan ve henüz lisedeyken Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde oyunculuk kurslarına katılan Mola, lise eğitimini tamamladıktan sonra bu merkezde 4 yıl eğitim aldı ve de Müjdat Gezen Sanat Merkezi'ni bölüm birincisi olarak tamamladı. Genç oyuncunun ilk televizyon deneyimi lisede okuduğu yıllarda rol aldığı ve yönetmenliğini Kartal Tibet'in yaptığı Karate Can oldu. 2004 yılında BKM Mutfak kadrosuna katılan genç oyuncu, 2005 yazında ise gene bir BKM yapımı olan ve yönetmen koltuğunda Aydın Bulut'un oturduğu Hızlı Adımlar adlı televizyon filminde yer aldı. Bu filmde yer almasının ardından BKM Atölye'ye katıldı. 2006 yılında vizyona giren Hayatımın Kadınısın filminde Ahu rolünü canlandıran Mola, böylece idolü olarak benimsediği Türkan Şoray ile beraber kamera karşısına geçme fırsatı buldu. Bu rol genç oyuncuya 2007 yılında Sadri Alışık Ödülleri'nde en iyi yardımcı kadın oyuncu ödülünü kazandırdı. 2015 yılında senaristi Şebnem Burcuoğlu, yapımcılığını Necati Akpınar'ın yaptığı ve başrollerinde Ezgi Mola ve Murat Yıldırım'ın oynadığı Kocan Kadar Konuş adlı filmde Bora Akkaş, Mehmet Lütfi karakterini canlandırdı. Diğer rollerde ise Nevra Serezli, Ebru Cündübeyoğlu, Eda Ece, Şebnem Sönmez, Cem Kılıç, Burak Topaloğlu, Begüm Öner gibi oyuncular rol almıştır.